Aferin. Her vurduğuna düdük çalarsa abi yani sen de al bak. Hadi çocuklar ya bir tane daha. Aferin. Ne yap?
Ne yaptı ya?
Tamam bize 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 vermiş tamam. <laughs> Hayır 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 kaleci.
Kale, he.
Hayır kale. Tamam ne oldu?
Penaltı verdi onlara.
Hee. Ne oldu? İyi de. Neden?
Yok, serbest vuruş verdi. İyi penaltı değil. Ama
Oradan gol olabilir.
servet kaleci ya.
İyi de ne, ne alaka ya? Topa müdahale değil mi?
Gole, gole giden adamı şey yaptı diye.
İyi de kaleci değil mi?
Ee, ikinci pozisyona galiba kaleci şey futbolcu faul yaptı galiba.
Ya
Topu elinden kaçırdıktan sonra penaltı mı? Penaltı.
penaltı mı?
Penaltı verdi.
Hayır ya.
Yapacak bir şey yok.
Allah kahretmesin.
Çekti diye herhalde.
Allah kahretmesin.
Yapacak bir şey yok. Çıkartır kaleci. Hadi. Hiç kaleci var.
Nerede çıkaracak canım? Nasıl çıkaracak?
Evet.
Hayır ya, hayır, hayır.
Ya kaleci çıksana kaleden.
Hayır ya.
Bitti maç ha. Bitti maç.
Aynen geriye. Evet, güzel bir orta hadi. Yapma be. O çalımı yersen golü yersin.
Hayır. Yiğit koş koş oğlum.
Koşamaz. İşte buraya geldi. Nasıl geri dönecek?
Onur'u niye sokmadı gol acaba? Yok ya.
Sarı kart verdi.
Hepsine kırmızı kart verip çıkart hocam. Vallahi oynamasınlar. Bence o öyle bir şey yapıyorsun sen şu anda. Penaltı ne, nedir bunu verdi şimdi?
Serbest vuruş.